Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın üçüncü bölümündeyiz. Size dediğim gibi yanıma bir kişi getirdim. O da kuzenim.
Merhaba.
E, takipçilere bir şey demek ister misin İbo?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar kuzenimi kırmayın lütfen.
Evet, benim bir tane videom var. elli like almışım.
Arkadaşlar şimdi geldik.
Berat. Evet.
Şimdi evin içine girelim. İbo bak, istediğin şeyler varsa al, kendi bir şeyler yap.
He.
Tamam mı?
Tamam ya. Bana kılıç, aa, bu senin mi kılıcın?
Bak oradan istediğin şeyleri al kendine.
Ee, anlam. Ben
Bakın burada tahtam var.
benim oyunum bug'a girdi. Ay, yanlışlıkla vurdum.
Al.
Elim kayıyor ya.
Tamam.
Hmm, tarlaya baktım. Oh hey, yükseldim da. İskelet. İskelet. Lan lan.
Şimdi arkadaşlar ben kendime yemek aldım.
Lan iskelet.
Şuraya da koyalım.
Attım.
Tamam, yemeğimizin pişmesini be- bekleyelim.
Tut.
Bunu da buraya koyalım. Şimdi bunu da alalım. Tamam. Son bir tane yemeğimiz kaldı. Onu da alalım. Eğer arkadaş arkadaşlar bu serinin dördüncü bölümünü gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Diğer bölümde de yeni bir kişi getireceğim.
Evet.
Yani iki kişiyle oynayacağız. Diğer zamanlarda üç dört kişiyle oynayabiliriz.
Evet.
Şu an İbo ilk sunucuya katıl katılıcı.
Evet ya, ben ben e, bunun ismini tanıyorum Berat ya. Benim en iyi dostum Berat.
Evet arkadaşlar, ben şimdi odun kıracağım. İbo ladin, ladin mi kırayım yoksa meşe mi?
Meşe. Hadi kırma hadi. İskelet bana saldırdı. İskelet bana kapıdan da saldırıyor.
Ben
Arkadaşlar ilkte bir reklam giriyor. Reklamlardan rahatsız olduysanız özür dilerim. Reklamları pek göstermemeye çalışıyorum. Tamam. Odunumuzu kıralım. Arkadaşlar bu videoda İbo'ya odun verip İbo kendisine ev yapsın diye odun kırıyoruz.
ya canım dört buçuk. İskelet bana kork.
Bak sandıkta yemek vardı İbo.
Ya karım aç bir de.
Eğer arkadaşlar yüz abone olunca yüzümü gösteriyorum. Tabi videolarda değil. Onu tabi bilmiyorum.
Ama ben
Ama fotoğraf yollayacağım YouTube'ye.
arkadaşlar
Kendi yüzümü göstereceğim.
ama ben de e, yüzümü göstereceğim arkadaşlar. E, göstermem için benim videoma like atın.
Arkadaşlar İbo'nun e, kanalı da var. Ona da abone olmayı unutmayınız.
Evet, benim sadece bir tane var ya. Unutmayın ya.
Ona tek bir tanesi var.
Evet ama birazdan
İsmi de İbo tek İbo Minecraft.
İbo koyacağım ismini videona. Reklam girdi.
Arkadaşlar gece oluyor şimdi. İbo sana göre orada. Arkadaşlar İbo'ya yatak yok. O yüzden ya yanlışlıkla kase yaptım ya. sekiz tane kasemiz oldu. Şunu şuraya koyalım. Yağmur ya. İbo ben senin için birazcık yün toplayacağım. Çünkü yatmamız gerek. Aa bir tane koyun bulduk. Hı. Oo, burada koyun var. İbo bugün şansın çok. Burada bir sürü var.
Ya dur eşeği eşeği öldüreceğim. Eşeği eşeği. Dur onu ben öldüreyim.
Tamam. İbo şuradaki iğneyi öldürelim.
Dur eşeği eşeği ben öldüreceğim. Hadi çekil. Eşeği eşek gel. Bu eş.
Ben bunu aldım İbo.
Eşek. Eşek.
Hadi gel eve. Sana yatak yapalım.
Aslanım parmağımı nasıl diyorum.
Şimdi burada da
Anlamadım.
yatağımızı yaptık.
Ama sen de sen de öldürdün.
Reklam getirdim.
Oldu arkadaşlar. Şimdi bunları da buraya koyalım. Ay pardon İbo.
Canım çok atma ya.
Şunu istiyorum.
Nesin?
Sen kendine kazma, kılıç, kürek yapsana.
Ya bak bir reklam girdi bana, reklam. On defa reklam girdi.
Bakalım burada yat. Aa İbo yat.
Niye?
Yat da sabah olsun.
Nerede yaptın?
Bak orada yatak var.
Ya.
Hı. Tamam.
İskeleti öldürdün mü?
Tamam bunu da.
İskeletler sinirim bozuldu.
Arkadaşlar İbo senin evini nereye yapalım?
Karşıya.
Tam benim evimin karşısına yapalım bence. Senin evini şöyle yap yapacağız. İbo sen odun kır gel. Ben de senin evini yapayım.
Ben sana bir şey yaptım. Senin için tarlaları büyütüyorum. İs, iskeletler mi? İskelet buldum ondan.
Tamam. İbo senin evin nasıl olsun?
Biraz büyük olsun biraz.
Bu kadar büyüklük yeter mi?
Bakacağım ya. Dur reklam girdi.
Yeter herhalde bu kadar.
Ya dur sesimi kısayım. Dur dur.
Tamam.
Dur dur. Bu kadar büyüklük yeter.
Tamam İbo bize odun lazım. Tam odun kır. Ama bir sürü kırman gerek. Al sana balta da vereyim. Neredesin?
Nereye attın?
Gel yanıma.
Bana vurma çok az.
Al. Bunu böyle yaptık.
Beş yarım kalp. Beş. Beşinci yarım.
Oldu.
Lan bunun ne kadar az canı var?
İdare et onunla. Tamam.
Hangi orman ağaçlardan değil mi? Bu.
Meşe.
Bu ağaçlar.
Evet.
Bunlar beşe. Beşe. Beş ağaçlar.
Tamam.
Ay. Kırım. Beş tane.
Ne arkadaşlar biraz daha söyleyeyim. Ya hadi.
Ne oluyor ya? İbo. Heh.
Bana reklam girdi.
Arkadaşlar o kadar şey telaş yaptım ki sanki videoyu durdurdum sandım. Tamam. Bunu da döndürelim. Şimdi İbo'nun evini yapmaya yapacağız tekrardan.
Bak koyun git. Koyun evden kaç. Evden kaç yoksa seni kötü yaparım.
İbo şuradaki tahtayı kıralım. İbo bana odunlarını ver.
O ne? Gel.
Bekle.
Attım.
Nereye attın? A
Gel gel.
Heh. Şimdi tavanı da yapalım.
Sana buğday vereceğim, tamam mı? Tamam mı?
İbo bekle.
Ne yapıyorsunuz lan? Çakal ne yapıyorsun lan?
Minecraft oynuyor.
Sen ne yapıyorsun? Aslan parçası. Nasılsın?
Arkadaşlar İbo'nun evini yapmaya devam edelim. Arkadaşlar şöyle yapalım. Ben İbo'nun evini yapayım. Geleyim.
Evet.
Ve arkadaşlar canımız çıktı. İbo'nun evini yapmaya başardık. İçini gösterelim. Böyle fırınlarımız var. İki tane. Çalışma masamız.
Ama üst.
Sandığımız var. Bu, burada da İbo'nun yatağı var. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayınız. Mutlu kalın. Hoşça kalın.